Herkese merhabalar. Bu videoda size yerli kripto para borsası bitci nokta com'u tanıtacağım. E, adı yeni yeni duyulmaya başlandı. Siz de mutlaka denk gelmişsinizdir ya da yakında, çok yakında duyacaksınızdır kripto paralarla ilgileniyorsanız. Öncelikle bitci nokta com'a nasıl kayıt olacağımızı ve daha sonrasında bitci nokta com'un hedeflerini ve ne gibi projeler olduğuna bakacağız. E, kayıt olmak için öncelikle size vereceğim referans numarasından kayıt olursanız beni çok mutlu edersiniz. yüzde yirmi beş komisyonlu. Siz de kendi arkadaşlarınıza yine bu link, kendi linkinizi de, kendi linkinizi vererek kayıt olmalarını sağlayabilirsiniz. Şöyle hemen verdiğim linki yapıştırıyoruz. Daha sonrasında buraya adınızı, soyadınızı, telefonunuzu, şifrenizi, tekrardan şifrenizi ve anlaşmayı kabul ederek hesap oluştura bastıktan sonra gelen kodla birlikte kısa süre içerisinde kayıt olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Daha sonrasında kimlik doğrulama işlemleri falan yapmanız gerekiyor. Onlar da standart, çoğu borsada olduğu gibi fotoğrafını çekerek yolluyorsunuz kimliğinizin ve kendiniz kendinizin selfie gibi düşünün. Ee, daha sonrasında hemen şöyle borsaya bir gelelim. Borsa yine diğer standart borsalardaki gibi hemen hemen. Şuraya gir, alacağınız e, T L miktarıyla yazıyorsunuz. Örneğin yüz lira. yüz lirada gördüğünüz gibi yirmi kuruş komisyon kesiyor. yüz lira şu anda sekiz yüz on sekiz tane, sekiz yüz on sekiz bin tane sanırım. bin olması gerek. Ya da direkt sekiz yüz on sekiz, tam çıkaramadım şimdi. sekiz yüz on sekizdir. Bitci veriyor. Ee, başka göstermek istediğim şey ne var burada şimdi? Videoya aniden girince böyle düşünüyorum biraz. Kusura bakmayın bu yüzden. Ha, size para yatırmayı göstereyim. Bunu da cüzdanların kısmına geliyorsunuz. Cüzdanların kısmına geldikten sonra Türk lirasından yatırmaya tıklıyorsunuz. Buradan yatıracağınız bankayı seçiyorsunuz. Örneğin Ziraat. I B A N numarasını kopyalamak için şuraya tıklayın ve bunu I B A N, Ziraat'a girdikten sonra E F T işlemlerinden yedi yirmi dört yapabilirsiniz. Bunun I B A N'ını yap-, yapıştırdıktan sonra başka hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Açıklama kısmına falan bir şey yazmanız gerekmiyor. Kendi adınıza ait bir bankadan para göndermeyi onaylamanız yeterlidir. Yine aynı şekilde Vakıfbank'ta da aynı. Papara'da da yüzde bir komisyon kesiyor. Tek farkı bu. E, para iş-, yatırma işlemleri birkaç dakika içerisinde hesabımıza geçmekte. Başka bitci nokta com üzerinden yani kayıt olma aşamaları falan böyleydi. Dediğim gibi referans linkimden kayıt olursanız beni sevindirirsiniz. Ayrıca siz de kendi arkadaşlarınıza kendi referans linkinize üye olmalarını sağlayabilirsiniz. Yani boş üye olacaklarına size yüzde yirmi beşlik bir faydaları olur. Kendilerine de bir faydaları olmuş olur. Ee, boş yere üye olmaktan iyidir yani siteye gitmesinden. Her neyse, şimdi CoinMarketCap sayfasına gelerek Bitcicoin'in özelliklerine bir bakalım. Şu anda sıfır nokta sıfır bir dolar. Maksimum arz CoinMarketCap'te gö-, gözükmüyor. Birçok kişi bunu merak etmişti ama size şimdi onun makalesinden göstereceğim ne kadar arz olduğunu. Son zaman, e, son yirmi dört saatteki hacmi görmüş olduğunuz gibi bu.
Daha sonrasında grafiğini buradan görebiliyorsunuz. Diğer verileri aynı şekilde. Şu anda sadece bitci, e, bitci coin bitci nokta com'da e, şey olmakta. Ne denir ona? Satılmakta. Görmüş olduğunuz gibi. Başka herhangi bir yabancı, yabancı borsada listelenmemekte henüz. Ama firmanın böyle bir hedefi var. Başka borsalara girmek gibi. Zaten şu son zamanlarda şimdi Twitter'dan da göstereceğim. Bu Twitter sayfaları. Son zamanlarda sponsorluklarla adını duyurmaya başladılar. Dev sponsorluklarla. Örneğin şu anda gördüğümüz gibi bir F bir markası olan McLaren'le anlaştılar. McLaren kendisi de kendi Twitter sayfasından bunu paylaştı. Uzun zaman, uzun dönem bir anlaşma yaptık Bitcicoin'le diye. Onun da cevap kısmında görmüş olduğunuz gibi Rangers takıma hoş geldiniz dedi. Rangers de yine Avrupa'nın dev bir kulübü ve bitci nokta com'la sponsorluğu var. Evet, buna baktıktan sonra şimdi Bitcicoin'in makalesine, hedeflerine bir bakalım. E, makale İngilizce. Bunu göz atabilirsiniz. Yani çevirebilirsiniz de. Şimdi size göstermek istediğim şey hedefleri var. Görmüş olduğunuz gibi ödeme sistemleri yapmak istiyorlar. E-cüzdan yapmak istiyorlar. Bitcoin gibi şeyleri, Bitcoin, Ethereum gibi şeyleri tutabileceğiniz. Yine ödeme sistemleri yapabiliyor. Türk lira ve kriptocurrency falan filan. Ödeme, Türk lirasıyla ödeme yapabileceğiniz sana şeyler falan diyor mesela. Sanırım marketlerde falan kullanabileceğiz örneğin. Ya da anlaşmalı markalarda. Tam bakmadığım için bunları şimdi size anlatmama gerek, gerek yok sanırım ama siz kendinize bakabilirsiniz. Linki bırakacağım açıklama kısmına. Fan tokenler falan yayınlamayı planlıyorlar. Zaten dediğim gibi birçok takımla anlaştılar ve birçokları da yolda. Ekibin söylediğine göre. Ee, arz kısmına gelirsek işte burası da arz kısmı. Çok kişi merak etmişti. Buradan bakabilirsiniz. Toplam supply yirmi billion, yirmi milyar olacağı söyleniyor. Bir de yılda bir milyar yakılacakmış, azaltılacakmış. Anladığım kadarıyla tabii. Yine dediğim gibi kendinize bizzat göz atabilirsiniz. Linki bırakacağım. Şimdi de hedefleri iki bin yirmi hedef, iki bin yirmi hedefleri bunlarmış ve bunları gerçekleştirmişler. Görmüş olduğunuz gibi. Fan token yap, e, oluşturma aşaması Aralık'ta gerçekleştirilmiş. Yenileri de geliyor. iki bin yirmi bir hedefleri için Ocak'ta Bitcoin Trade Market oluşturulacaklardı. Şu an kullandığımız gördüğünüz gibi oluşturulmuş. İşte mobil cüzdan oluşturacaklardı Nisan'da. O da yayınlandı yine. Şu anda Google Play ve iOS App Store'da mevcut. E, July. Haziran'da bu cüzdanın iki sıfırını ve Bitcoin, Ethereum, X R P gibi diğer coinlerin, e, depolanabileceği şeyler, e, bir cüzdan olacak bu sanırım. Ekim'de de yine büyük market listelenmeleri gelecek.
E, Bitcicoin dışında. Diğer şeyler, hedeflerde bu bitci Food, bitci Hotel, Business Card App, işte instant mesaj, mesajlaşma uygulaması falan. Gördüğünüz gibi hedefler bayağı büyük. Bunlar oluşturulduğu zaman tek hedeflerinde de zaten e, C E O'nun bir konuşmasını dinlemiştim YouTube'da. Şu andaki hedef e, ne denir? Tek rakipleri Chiliz Coin. Chiliz Coin'den de oldukça daha ileride olduklarını söylüyorlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Umarım yanılmazlar ve dediklerini gerçekleştirebilirler. İşte ekip de bu. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu arada Telegram grubuna katılabilirsiniz. Güncel, sürekli insanların konuştuğu bir nedir? Sosyal ağ. Oradan takip edebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz bizzat. Ekip şey bizzat support direkt yanıtlıyor. Ee, başka göstermediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bunların linkini koyacağım aşağı. Kendiniz de bizzat bakabilirsiniz. Evet, sanırım her şeyi anlattım. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Aklınızda bir şey varsa sorabilirsiniz. Yine konuşmamdan <laughs> dolayı beni mazur görün. Şu anda saat biraz geç ve birden girince konulara bazen takılmalar yaşanabiliyor. Ama sanırım her şeyi anlattım. Referans kodunun videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Onun dışında sanırım her şeyi anlattım dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızda soru işareti kalmamıştır. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlar ve iyi günler diliyorum.